Merhaba arkadaşlar. Ben Savaş Hoca. Sizler için staja giriş sınavında sorulan soruların konulara göre dağılımlarını özetlemeye çalıştım. 2011-2017 yılları arasında yapılan toplam 21 sınavda sorulan 168 sorunun dağılımı şu şekilde gerçekleşmiştir. Bildiğiniz üzere staja giriş sınavında matematikten 8 soru sorulmaktadır. Tabii ki son yıllardaki soru dağılımları daha önemli olmasına karşın genelde yığılma temel işlemlerde olmuştur. Sorulan bu 168 sorunun 33 tanesi temel işlemlerden gelmiştir. Konuları da zaten soru çokluğuna göre sıraladım. Sayı problemi olarak tanımladığımız denklem kurma ve çözme şeklindeki problemlerden 21 adet, özdeşlikten işte çarpanlara ayırma, karekök, iki kare farkı, üslü sayı, köklü sayının açılımı gibi özdeşlik, sadeleştirmelere özdeşlik diyoruz biz. Özdeşliklerden 23 adet soru sorulmuş. Net olarak üslü ve köklü sayılardan 16 adet soru çıkmış. Yaş problemleri zaman zaman soruluyor. Daha sonra arada fonksiyon soruları çıkıyor. Kar zarar problemleri, faiz problemleri, paranın zaman değeriyle ilgili sorular, hız problemi sorulmuş. Mutlak değer ve eşitsizlikler var. Son dönemde biraz soruldu. Karışım problemi bile var içinde. Sonra yüzde problemi var. Faktöriyel sorusu gelmiş. İşlem sorusu, basamak analizi, modüler, iş işçi problemleri, taban aritmetiği, artık birer tane bir vektör sorusu çıkmış arada. Permütasyon, kombinasyon, grafik, havuz problemi bir tane ve doğru denklemi bir tane çıkmış. Ancak son yıl yani 2017 yılında yapılan sınavlara baktığımızda temel işlemlerden 2 adet, sayı problemi 4 adet, yoğun olarak özdeşlik sorulmuş 10 adet özdeşlik var. Üslü köklü sayıdan da 6 adet sorulmuş. Son yıl bir tane hız problemi, mutlak değer eşitsizlikten 2 tane, bir tane de yüzde problemi olarak sorulmuş. Son yılların dağılımı muhakkak daha önemlidir. 2017-2016 2015'te var sanırım. Bu tip burada sorulan soruların soru çözümlerini yapıp ben YouTube'a attım. Bunları izlemek isterseniz, sorular ve çözümlerini görmek isterseniz YouTube'da Matematik Zeka Savaş Hoca kanalına girerek sgs yani staja giriş sınavı başlığı altındaki videoları izleyebilirsiniz. Meslek hayatınızda hepinize başarılar dilerim.